Sevgili arkadaşlar, herkese hello. Herkese yeniden merhabalar. Hepinize iyi ve bol çalışmalı bir hafta diliyorum. 3 soru 3 cevap serimizin 8. videosuyla kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ilk sorumuz bizim için önemli soru tiplerinden bir tane, çok fazla karıştırılan noktalardan bir tanesi hatta. Öğretmen çocuğun problemini çözme ya da işte mesela öğretmen kendini geliştirir gibi farklı tanımlar burada mevcut. Bu öğretmen tiplerini çok sıklıkla karıştırıyorsunuz. Bunun temel sebebi şu. Kaynaklarda yer alırken bunlar şöyle alırlar. Öğretmen öğrenmeyi kolaylaştıran, öğretmen öğretiyi sunan, öğretmen katalizör. Şimdi içerisinde de hep çocuk ve öğretmen kelimeleri geçtiği için siz de bunları ard arda okuyarak bir kavram haritası çıkartmadığınız için bunlar öğretmen tipleriniz karışıyor. Lütfen bir kavram haritası hazırlayın. Biz de burada beraber örneklerini yazalım. Sizler de bunları not alırsanız, eğer bu soru çözümlerinizi bunlara göre desteklerseniz o zaman çok rahat bir şekilde sorularınızı çözebileceksiniz. Şimdi ilk sorumuzdan başlıyoruz. Öğretmen çocuğun problem çözme ve düşünme yetilerini geliştirerek onları harekete geçirmelidir. Geleneksel yaklaşıma tamamen karşıdır. Bu öğretmen tipimiz bizim için katalizör öğretmen olacak. Katalizör öğretmen bizim için geleneksele tamamen karşı çıkan öğretmendir. Bunun temel sebebi şu, mantığını oturtturmanız için söylüyorum. Şimdi geleneksel öğretmende bilginin aktarıcısı tek kişidir. Yani bilgiyi aktaran kişi öğretmendir. Ama katalizörler diyor ki hayır, bilginin tek aktarıcısı öğretmen değildir. Eğer sen çocuğun problem çözme becerilerini desteklersen, zihinsel durumunu harekete geçirirsen, özellikle çocuğun düşünme yetilerini geliştirirsen, çocuk kendi kendine öğrenebilir diyor. Bu yüzden geleneksele tamamen karşı çıkıyor. Yani özellikle öğretmen çocuğun problem çözme davranışlarını, düşünme becerilerini geliştiriyor. Zihinsel gücünü harekete geçiriyorsa her çocuk kendi öğrenebilir mantığı bizim için katalizörde mevcuttur. O yüzden bizim için önemlidir. Geleneksele karşı çıkmasının sebebi de bilgiyi aktaran bir tek kişinin olmamış olmasıdır. Yani öğretmen değil, çocuk da kendi kendine öğrenebilir mantığı var. Bir tık daha yapılandırmacılığa benzetebiliriz. Şimdi diğerlerine bakacak olursak benim aslında atanıp da gittikten sonra istediğim tek şey bu olabilir. Kuram geliştiren öğretmen olabilir. Kuram geliştiren öğretmen kendisine, bu çocukla ilgili değil bu arada, kendisine yani öğretmenin kendini kişisel ve mesleki anlamda sürekli yenilemesidir.
Bu ifadelere göre siz kendinizi meslek hayatınızın kaçıncı yılı olursa olsun sürekli kendisini güncelleyen, merakını, ilgisini ön plana alan, araştırmaya istekli, yaratıcılığını destekleyen, özellikle kişisel ve mesleki anlamda eğitimler alan öğretmenler bizim için kuram geliştiren öğretmenler. Mesela bir okul öncesi öğretmeni olan Cennet Hanım çocuklara fen eğitimi içeriği kapsamında yapacağı etkinlikten önce bir seminere dahil olmuştur gibi. Kendini sürekli yeniliyorsan, değiştirebiliyorsan, merak ve ilgini ön plana alıyorsan, yaratıcılığını destekliyorsan bu bizim için kuram geliştiren öğretmen kapsamında yer alır. Şimdi rehber öğretmenler ne işi yapar? Bunu fene uyarlayalım. Bir kere gittikleri bir okulda ilk yaptıkları şey aslında ortak bir çerçeve oluşturmak. Ortak bir çerçeve oluşturmaktır. Bunun yanı sıra çocukların sözünü kesmeden dinliyorsa, onlara ipuçları veriyorsa, bazen arada onaylayıcı ifadeler kullanıyorsa, çocukla empati yapabiliyorsa, çocuğa yollar gösteriyorsa bu bizim için rehber danışman öğretmendir. Soru olarak karşımıza daha önceden geldi. Dedi ki bir okul öncesi öğretmeni bir fen etkinliği yapmadan önce çocuklar arasında bir ortak çerçeve oluşturmuştur dedi. Ortak çerçeve, sözünü kesmeden dinleme, ipuçları verme, empati kurma, yollar gösterme bizim için aslında normal rehber öğretmenlerin davranışlarını fene uyarlamak olarak karşımıza çıkar. Normalde de bu tarz görevleri var. Aynısını fene de uyarlayabilir. Mesela bir öğretmen fen merkezinde Ayça'nın anlattığı şeyleri dikkatli bir şekilde dinlemiş. Ona arada farklı sorular sorarak bu durumunun desteklenmesini ve açıklamasını sağlamıştır. Rehber öğretmen de aynısını yapar. Bir çocuğu dinlediği zaman arada onaylayıcı ifadelerle beraber çocuğun daha fazla konuşmasını sağlar. O yüzden rehber ve danışman öğretmenin rolleri bizim için bu anlamda önemli. Öğretiyi sunan öğretmen, öğretiyi sunduğundan dolayı bilgi aktarımını kim yapacak? Öğretmen. Bilgi aktarımını öğretmeninin gerçekleştirdiği, mesela Cennet öğretmen fenle ilişkili temel kavramları çocuğa anlatmıştır derse öğretiyi sunan öğretmen kapsamında yer alacak. Bu öğretmenler plan hazırlarken bireysel farklılıkları göz önüne alan öğretmenler olarak karşımıza gelecek. Öğrenmeyi kolaylaştıran için de şunu biliyorsun. Bir öğrenmenin, yani çocuk açısından bir öğrenmenin olumlu olabilmiş olması için, daha kolay olmuş olması için sana iki şey lazım. Bunlardan bir tanesi materyal, bir tanesi de sınıf ortamı. Burada sınıf ortamından kastımız sadece masa sandalyenin yerini değiştirmek değildir. Öğrenmeyi kolaylaştıran öğretmen daha önceden materyallerini mutlaka hazırlayacak, iyi bir planlama gerçekleştirecek ve sınıf ortamını düzenleyecek. Mesela sınıf iklimini de değiştirmek bu kapsamda yer alır. Yani sınıf ortamından kastımız sadece masa sandalye değil. Tabii ki masa sandalye veya düzenlerini değiştirirse bu da işin içerisine girer. Okey, ama sadece bunun aklınızda kalmıyor.
Sınıf ortamından kastım. Mesela diyelim ki çocukların sürekli kavga ediyor. Bu kavgaya bir çözüm üretirseniz öğrenmeyi kolaylaştırırsınız. Çocuklar oyuncaklarını paylaşmıyorlar. Bu paylaşmama durumuyla ilişkili bir etkinlik gerçekleştirirseniz yine öğrenmeyi kolaylaştırırsınız. Fenle ilişkili sıra beklemekte zorlanıyorlar. Bunu artık ortadan kaldırmaya yönelik etkinlikler yaparsan yine öğrenmeyi kolaylaştırırsın. Yani sınıf iklimini de olumlu hale getirmek, sınıf ortamını düzenlemek, materyal sunmak, iyi bir planlama yapmak bizim için öğrenmeyi kolaylaştıran öğretmendir. Öğretmen tipleri diye bir ana başlık atıyorsunuz. Bu benim yazdığım öğretmen tiplerini yazıyorsunuz. Özellikle bunları yazdıktan sonra da altına bu kavramları mutlaka ekliyorsunuz. Bir fen etkinliği ile ilişkili örnek de verebilirsiniz. Mesela benim verdiğim gibi çocuklara ortak bir çerçeve hazırlamıştır. Kendi isminizle beraber bu öğretmen bunları yapmıştır derseniz rehberin altına koyun. Ben kendimi sürekli yeniliyorum, geliştiriyorum derseniz kuram geliştire koyun. Bilginin aktarıcısı benim öğretiyi sunanda, bireysel farklılıklara uygun etkinlikler düzenliyorum dersen öğretiyi sunanı yap. Yani bu kavram haritasını mutlaka yap. Çünkü arka arkaya okuduğunda karışacak. Karıştırmamak için tek yöntemimiz kavram haritası olur. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan ifade. Okul öncesi öğretmeni olan Mehmet Bey çocukların resmi yaparken bir bütün şeklinde çizdiklerini ve genel hatlarını kontrol ederek önceden belirlediklerini fark eder. Okul öncesi olduğu için biliyorsunuz ki şema öncesi dönemde bizim için kontür dediğimiz özellik söz konusuydu. Çocuk tiplerini kendi arasında ayırmıştık. Eğer Gestalt'tan aklımızda kalacaktı. Gestalt yani bütünü görenler olacaktı. Bir insana baktığınızda diyordu Gestalt, sadece burnunu ağzını görmezsiniz, yüzünü bir bütün olarak görürsünüz. Çocuklar da resim çizerken önce dıştaki silüetini yani bütünü çizip sonra ayrıntılamaya başlıyorsa bu bizim için bütünden parçaya olarak devam ettiğinden dolayı görücü tip olur. Yani sorumuzun doğru cevabı. Çünkü bir bütün şeklinde çizmeye başlıyormuş buradaki çocuklar da sonra kontürleyerek devamını getirecekler. Yapıcı inşacı tip olarak karşına gelen tip bunun tam tersidir. Parça parça çizersin. Sonra bunları birleştireceksin. O yüzden parçadan bütüne gidiyorsam bizim için yapı inşacı tip olarak karşımıza gelecek. Sosyal tip diye bir tipimiz yok. Bunun dışında tasarımcı diye bir tipimiz yok. Karışık tipimiz var. Karışık tip görücüyle yapıcı inşacıyı birleştirirsen ki ülkemizdeki çocukların %90'ı burada. Bu da bizim için karışık tiptir. Mesela bu bütünün hepsini çizip sonra ayrıntılayacak. Yapıcı inşacı parça parça çizip en son birleştirecek. Karışık tiptekiler de böyle yapar. Mesela insanı çizdi ya kafasını. Önce içini doldurur, devam eder buna. Sonra gövde kısmına geçer. Yani parça parça yapar, birleştirir. Her ikisini bir arada kullanır. Hem kafasını çizdiği için görücü, hem içini o anda doldurduğu için yapıcı inşacı olur ve sonra bunları devam birleştirerek kaldığı yerden devam ettirir. Biz de genellikle böyle resim yapıyoruz. O yüzden karışık tipte özellikle çocukların %90'ı ülkemizde bu kapsamda yer aldığını unutmayın. Eğer ki çocuklar resim çizerken Cetvel, pergel, açı ölçer gibi bazı araç gereçler kullanarak eğer resim çiziyorsa endüstriyel tiptir ki bu çocuklar ilerleyen yaşamlarında mimar ya da mühendis olur. Özellikle nizami çizim bizim için endüstriyel tipte vardır. Sorumuzun doğru cevabı Adana seçeneği. Yukarıda verilen öncüllerden hangileri okul öncesinde yapılan kaynaştırmanın amaçları arasında yer alır? Biliyorsunuz ki kaynaştırma öğrencilerimiz var. Bizim için önemli noktalardan bir tanesi. O yüzden onların etkinliklerini de onlara göre düzenlemek yine önemli noktalardan bir tanesi. Bakalım ne gibi amacımız varmış? Çocuğun akademik sürecini desteklemek. Evet, çocuğun sadece bilişsel değil, sadece sosyal değil, sadece duygusal değil, tüm gelişim alanlarını desteklemek. Akademik sürecine bir destek sağlamak, sosyal, duygusal yönden onu desteklemek, dil gelişimine katkı sağlamak gibi durumlar kaynaştırmanın amaçları kapsamında yer alır. Çocuğa özel bir yerde özel eğitim verirsen bu artık kaynaştırma olmaz. Çünkü kaynaştırma demek tanım olarak şu demektir. Özel gereksinimli olan bireylerin normal gelişim gösteren akranlarıyla aynı sınıfta bulunması demektir. Mesela sınıfımızda bir kaynaştırma öğrencisi var. Kaynaştırma öğrencisini alıp başka bir yerde eğitim vermiyoruz. Özel bir yerde özel eğitim vermek doğru bir davranış değildir. Çünkü kaynaştırmanın amacına, kendi tanımına aykırıdır. Özel gereksinimli bireyler sınıfta normal gelişim gösteren çocuklarla bir arada olmalıdır. O yüzden onlar her zaman bir arada bu durumu devam ettiriyor olmuş olmak lazım. Hem çocuklarımız özel gereksinimli bireylere ya da kaynaştırma çocuklarımıza nasıl yaklaşacağını öğrensin, hem de çocuklarımız, kaynaştırma olan çocuklarımız topluma kazandırılsın diye ayrı bir yerde eğitim vermiyoruz. O yüzden aynı sınıfta olmuş olmaları bizim için önemli. Çocuğun akranlarıyla beraber büyümesini sağlıyorsunuz. Bu şekilde toplumdan da dışlanmamış oluyor. O yüzden hem toplum içerisinde kalmış olması, hem arkadaşlarıyla işbirliği içerisinde olmuş olması bizim için önemli noktalardan bir tanesidir. Hepimize yararı vardır. O yüzden kaynaştırmanın amaçları arasında 1 ve 3 gösterilebilir. Ama dediğim gibi başka bir yere almak, başka bir yere götürmek kaynaştırmanın amaçları kapsamında yer almaz. Son dönemlerde işitme engelli bireyler, görme engelli bireyler, kaynaştırma ya da özel eğitimli olan bireylerimiz için ayrıca sorular geliyor. O yüzden bu yorumlamalara da mutlaka dikkat edin. Burası birazcık kısa sürdü gibi. Çünkü biraz yorum, birazcık da bildiğimiz bilgiler ve kısa bilgiler vardı. Özellikle ilk soruyu bizim için kavram haritasını çevirmiş olmanız. İkinci soruyu güzel sanatların soru çözümünde anlatmıştım. Oradaki kavram haritasını mutlaka eğer çizmediyseniz çiziyorsunuz ki ben sizin çizdiğinizi düşünüyorum. Üçüncü olarak da bazen böyle yorum sorularımıza karşımıza gelebilir. Bizim için önemli noktalardan bir tanesiydi. Umarım sizin için keyifli geçmiştir. Çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeniden yeni bir videoda görüşebilmek dileğiyle.